Bunlar kırmızı da. Evet. Çok güzel hayvan. Al işte. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümüne ait Zooloji Müzesi'nde bulunuyoruz. Bu müze yaklaşık 40 yıllık bir çalışmanın ürünü. Türkiye'nin değişik yerlerinden toplanmış çok sayıda örnekleri barındırıyor. Türkiye'de yaklaşık kurbağa ve sürüngen türü olarak 175 tür olduğu biliniyor. Bizim müzemizde de bunların 100'den fazlasını, yani 110 civarında örneğin burada olduğunu biliyoruz. Çünkü bizim kayıtlarımızda var.
O nedenle oldukça bizim Türkiye'deki kurbağa ve sürüngen çeşitlerini barındırması açısından da bu nedenle önemli. Müzenin değişik amaçları var. Bunlardan bir tanesi elbette eğitim öğretim amacı. Çünkü biyoloji bölümü öğrencileri lisans düzeyinde ve yüksek lisans düzeyinde ve hatta doktora düzeyindeki açıklarını veya bilgilerini bu müzeden kapatmaya çalışıyorlar. Uygulamalı burada dersler alıyorlar. Onun yanında bu müzenin diğer bir amacı bilimsel çalışmalara kaynak oluşturuyor. Çünkü Anadolu çok çok önemli biyolojik zenginlikler açısından birçok araştırıcı araştırma yapmak için Anadolu'daki örneklerden yararlanıyor. Gen kaynağı oluşması, oluşturması ve çok sayıda örneği de barındırması açısından önemli. Tabii ki en önemli diğer bu müzenin fonksiyonlarından bir tanesi de özellikle korkuların yenilmesinde insanlara yardımcı olması. Çok sayıda özellikle bahar dönemlerinde Aydın ve civarından ve hatta çevre illerden okullar müzemizi ziyaret ediyorlar ve doğru bilgileri kendilerine burada anlatıyoruz. Hayvanlara, özellikle yılanlara karşı bir korku var. Bu maalesef evlerde <laughs> alınan eğitimle ilgili. Ama biz kendilerine bunların çok tehlikeli olmadıklarını, insanlarla ilişkilerinin düşünüldüğü gibi çok kötü durumda olmadığını, onların bizden çok daha fazla korktuğunu, çünkü bu hayvanlara en çok zarar veren grubun insanları olduğunu biliyoruz. Onlara anlatıyoruz. Özellikle daha tedbirli yanaşmalarını hayvanların yanlarına, eğer bir korkuları varsa da en azından çok fazla bir şey yapmadan uzaklaşmalarını öneriyoruz.